Orta Asya yüzyıllardır büyük savaşların ve güçlü devletlerin bulunduğu oldukça mücadeleci bir yer olmuştu. Tarih boyunca büyük fatihler bu topraklardan başka topraklara at üstünde yol almış ve büyük krallara diz çöktürmüştür. Bilinen tarihin başlarına doğru gidildiğinde ise Bozkır'da böylesine güçlü devletler henüz daha şekillenmemişti. O zamanlardan beri varlığını sürdüren ve oturmuş bir yazılı kültüre sahip olan Çinliler Orta Asya hakkında oldukça kısıtlı bilgi ve birikime sahiplerdi. Çünkü Orta Asya'da boylar arası rekabet çok fazlaydı ve ciddi iç karışıklıklarından dolayı Çin İmparatorluğu için bir tehdit oluşturmuyorlardı ve bu yüzden de dikkate ve tabii ki de kayda alınacak bir değere sahip değillerdi. Yine de devir Orta Asya halklarının kafalarını kaldırıp çok daha büyük balıkları fark etmeye başladığı bir döneme doğru evriliyordu. Siyasi yapılarını yavaş yavaş oturtmaya başlayan bozkır halkları giderek tek bir sancağın altında toplanmaya başlamıştı. Güçlenerek Çin'in bile dikkatini çekmeye başlayan bu topluluk kendisine Hunlar diyordu. Hun İmparatorluğu'ndan önce Türk kavimleri Orta Asya'da sürekli olarak birbirleriyle mücadele içerisindeydiler ve bu durumları onları zayıf kılıyordu. Ancak Teoman dönemiyle birlikte işler değişmeye başladı. Giderek Hun birliğini oturtmaya başlayan Teoman artık Çin için oldukça önemli bir rakip haline gelmekteydi. Öyle ki Teoman Çin kaynaklarında adı geçen ilk kağan olarak da yerini almıştır. Teoman'ın bu yükselişine karşı bir karşılık vermek isteyen Çin İmparatorluğu M.Ö. 256 ile 206 yılları arasında Hunlarla savaşa girer ve Teoman ile akıncılarını kuzeye doğru sürmeyi başarırlar. Çin hükümeti Teoman'ın hemen ardından akıncılara karşı korunabilmek için bir set inşa etmeye karar verir. Çin Seddi inşası sırasında Hun akıncılarının saldırıları aslında kesilmemiş olsa da organize olamadıkları için çok bir etki gösterememişlerdi. Yine de Hunların bu akımı planlanan Çin Seddi inşasının sekteye uğramasını sağlamıştır. Bunun üzerine Teoman'la iyi ilişkiler kurmaya çalışan Çin İmparatorluğu onunla anlaşmak istemiş ve kendisine Çinli bir prenses göndermiştir. Teoman yeni karısının etkisinde fazla kalmaya başlayacaktır. Teoman'ın Çinli eşi de onun için bir varis doğuracaktır ve Çinli prenses Teoman'ın diğer oğlu olan Mete'ye karşı Kağan'ı kışkırtmaya başlar. Sürekli olarak Teoman'a ilk oğlu Mete yerine kendi oğlunu varis yapmasını talep eder. Çinli prenses bu argümanını kuvvetlendirebilmek için Mete'nin günün birinde Teoman'ı tahttan indireceğine dair bir takım sözler ve dedikodular çıkartmaya başlar. Teoman en sonunda bu söylenen sözlere dayanamaz ve Mete'yi batıdaki rakipleri olan Yüeçilere esir olarak gönderir. Hemen ardından da Yüeçilere karşı bir savaş planlar. Bunun farkına varan Yüeçiler ilk olarak Mete'yi öldürmek isterler. Ancak Mete akıllıdır ve kendisine kurulan tuzağın ne olduğunu fark etmiştir. Böylelikle Yüeçilerin elinden kaçmak için bir plan yapar ve onların en hızlı atını alarak tekrar kendi topraklarına, babasının otağına dönmeyi başarır. Mete'nin bu kahramanlığı babası tarafından övgüyle karşılanır ve onun emrine 10.000 asker vermesini sağlar. Aynı şekilde Mete'nin bu kahramanlığı halk nezdinde de bir karşılık bulmuştur. Babasının bu tavrından dolayı ona ve onun eşiyle oğluna kin gütmeye başlayan Mete artık bazı şeyler için harekete geçecektir. Ancak ilk işi elindeki 10.000 kişilik orduyu disipline etmektir. İlk olarak onlu sistemlerle ordusunu hiyerarşik bir düzene oturtan Mete daha sonrasında disiplin için onlarla özel olarak çalışır. Ordunun disiplini için o meşhur okçuluk hikayesi gerçekleşir. Mete okçularından okunu attığı yere ok atmalarını emreder. Ancak Mete'nin o ilk oku en sevdiği atına gider. Okçuların bir kısmı oku Mete'nin atına atsa da bazıları bunda tereddüt eder ve Mete tereddüt edenlere tek tek ok atmaya başlar. Nihayet tereddüt edenlerin hepsi idam edildikten sonra artık elinde nereye ok atarsa atsın öldürmeye hazır disiplinli bir ordu kalır. Mete'nin kahramanlığından ve aklından etkilenen boy beyleri hali hazırda Mete Han'ı destekliyordu. Babası Teoman'ı töreye karşı gelmekten dolayı eleştiriyorlardı. Bir gün av sırasında Mete'nin beklediği o şans gelir. Av sırasında yayını gerer ve babasına doğru bir ok atar. Bunun üzerine Mete'nin askerleri Mete'nin ok attığı yöne doğru binlerce ok atar ve Teoman orada ölür. Avın sonunda Mete artık bir kağandır. Doğuda Tunghu'ları, batıda Yüeçileri ve kuzeydeki diğer kavimleri yavaş yavaş kendi boyunduruğu altına alan Mete için artık hedef güney yani Çin'dir. Mete babasının kaybettiği toprakları geri almaya kararlıdır. O sırada Çin'de de durumlar oldukça karışıktı. Kendi arasında bir iç savaş veren Çin oldukça yıpranmıştı. Yine de imparatorun çatısı altında birleşen Çin'in toparlanması o kadar da uzun sürmeyecektir. Çin'in başına geçecek olan Han sülalesinin hakimiyeti ile Hun teşkilatlanmasının oluşması hemen hemen tarihte aynı dönemlere denk gelmektedir. Mete, güneye doğru yaptığı küçük akınlarla beraber aslında büyük akınının yolunu açmaya hazırlanırken Çin'de Han Hanedanı'nın hükümdarı olan Liu Peng tahta geçer ve kendisine imparator anlamına gelen Kao Tzu unvanını alır. Mete seferleriyle beraber Orta Asya'yı birleştirirken Liu Peng de Çin'i birleştiriyordu. Liu Peng'in oldukça net bir siyaseti vardı. Göçmen kavimleri her ne olursa olsun kendi topraklarından uzak tutacaktı ve Türklerle hiçbir ittifaka girmeyecekti. Tıpkı Mete'nin güneye yani Çin'e sefer hazırlığı yaptığı gibi Liu Peng de kuzeye yani Türk kavimlerine karşı hazırlıklar yapmaktaydı. Mete ve ordusu beklenmedik bir şekilde Çin Seddi'ni geçer ve doğrudan Mai Kalesi'ne doğru hareket eder. İmparator Liu Peng'in bir akrabası tarafından tutulan Mai Kalesi Mete'nin kuşatmasına karşı daha fazla tutunamayacağını bilmektedir ve kendi halkından yardım talep eder. Ancak kendisine herhangi bir destek gelmez. Buna daha fazla dayanamayacağını fark eden Han Xin, Nihayetinde Mete'ye kalenin kapılarını açar ve ona diz çöker. Mai Kalesi'nin düşmesi imparatoru öfkelendirir ve ordusunun harekete geçmesini sağlar. Mete akıllıdır. Kendi ordusuyla Çin topraklarının içerisine girdiği zaman kazanamayacağını bildiği için her daim Çin topraklarının sınırında durarak ordunun kendi üstüne gelmesini beklemektedir. Ve bu süre içerisinde olabildiğince akınlar ve yağmalar yaparak Çin İmparatorluğunu kışkırtmaya çalışmaktadır. Liu Peng harekete geçtikten sonra Mete Han'ı daha iyi tanıyabilmek için kendisine 10 kişilik bir elçi gönderir. Bu elçi grubunun asıl hedefi de kamp alanındaki Türklerin ne durumda olduğunu öğrenmektir. Elçiler henüz daha gelmeden onların neyin peşinde olduğunu anlayan Mete Han kamp alanını hemen boşaltır ve sadece zayıf atlarla yaşlıları ve çocukları alanda bırakır. Mete Han'ın amacı Liu Peng'i daha fazla teşvik edebilmektir. Böylelikle Liu Peng tüm gücüyle Mete'nin üzerine yürüyebilecektir. Elçiler Mete ile görüşüp Çin'e döndükleri sırada oldukça memnunlardır. İmparator Liu Peng'e gördüklerini anlatırlar ve Mete'nin kendilerine saldırabilecek bir gücünün olmadığını ifade ederler. Liu Peng bunun üzerine ordusunu harekete geçirirken yine de içerisinde bir şüphe barındırıyordu ve bu yüzden Mete'ye bir kez daha elçi göndermeye karar verdi. Liu Qing Mete'nin yanından döndüğünde Çin İmparatoruna bir önceki verilen raporun tam aksi bir rapor verir. Ancak artık iş işten geçmiştir. Çin ordusu harekete geçmiştir ve geçitler aşılmıştır. Bundan sonrası için geri dönemezler. Mete'ye doğru giden yol içerisinde Mete'nin akıncıları Çin ordusuna sürekli olarak saldırır ve onları yıpratmaya çalışır. Artık Çin'in Hunlar haricinde bir problemi daha vardır. Soğuk. Kış gelip çatmıştır ve Çin askerleri kış şartları için hazırlıklı değildir. Ve bu ilerleyiş sırasında Çin askerlerinin 1/4'ü sadece soğuk yüzünden ölecektir. Onların aksine zaten kuzeyden gelen Hunlar kış şartlarına alışıktır ve bu şartlarda savaşmaya da hazırlıklıdır. Türk atları karın içerisinde bile oldukça hızlı ve çevikti. Buna karşın Çin piyadeleri karın içerisine gömülüyorlardı ve hareket kabiliyetleri oldukça kısıtlanıyordu. Bu yüzden Liu Peng bir karar vermek zorundaydı. Ya sürekli kuzeye doğru kaçan Mete'yi kovalayabilmek için yanına en hızlı atlarını alacaktı ya da hiçbir şey yapmayacak ve Mete'nin kaçmasına izin verecekti. Çin İmparatoru ilk seçeneği seçti. Baideng Kalesi'nin önünde savaşa tutulan iki taraf kısa bir mücadeleden sonra Mete'nin geri çekilmesiyle beraber Çinliler üstünlüğü ele geçirmişlerdir. Ancak bu bir aldatmacadır. Kaçan Hun askerlerin peşinden koşan Çin atlıları oldukça büyük bir hatanın pençesine düşerler. Mete'nin gizlenen birlikleri ormanın içerisinden ve dağların ardından çıkarak savaşa dahil olurlar. Kovalamaca sırasında düzenleri bozulan Çin ordusu Mete'nin kuvvetlerinin tamamını önlerinde görünce moralleri bozulur. Kısa bir mücadelenin ardından Biden Kalesi'nin içerisine doğru kaçarlar. Mete, Biden Kalesi'ni kuşatır ve daha sonrasında Çin İmparatoruna diz çöktürür ve tarihe altın harflerle adını yazdırmayı başarır. Onun bu üstün meziyetleri ve savaş disiplini günümüzde halen daha düzenli orduların yapılarında kullanılmaktadır. Peki Mete sadece haraç almakla yetinmeyip bu üstün meziyetleri ve disipliniyle beraber Çin tahtını da ele geçirebilir miydi? Neticede kendisi Orta Asya'daki bütün klanlara diz çöktürmüş bir adamdı ve şimdi karşısındaki Çin İmparatorunu da dize getirmişti. Belki de Mete Çin'e doğru yürüyüp onu fethetmiş olsaydı şimdi şu anda çok farklı bir tarihin içerisinde olabilirdik. Gerçekten de olabilir miydik? Bir milleti millet yapan şey onun dış görünüşü, göz yapısı, ten rengi veya burnunun aldığı biçim değildir. Hatta dış görünüş çoğu zaman aldatıcı bile olabilir. Bu yüzden tarih öncesi devirlerden kalmış olan halklar incelendiğinde onların genetik havuzları, onların nereden geldiğine dair köken oluştursa da içinde bulunduğu halkı yansıtmayabilir. Hayır, bir milleti millet yapan şey onun dili ve daha da önemlisi sahip oldukları kültürün kendisidir. Bu yüzden tarih öncesi çağlardan kalan halkların mezarları onların genetiğinden çok daha fazla şey bizlere anlatır. Bir kavmin mezarları, mezarların içerisindeki malzemeleri, gömüş biçimleri bizlere kültür kökenleri hakkında daha fazla şey sunabilir. Ve aynı şekilde bir halkın kültürel kodları ve tabii ki dili o toplumu oluşturan en temel unsurlardır. Dil geçen zaman içerisinde değişikliğe uğrasa da yine de kültürü bir sonraki nesle aktarmakta kullanılabilir. Ancak dil değişmese de kültürün yok olması demek aktarılacak bir şeyin kalmaması demektir. Ve doğrudan o toplumun yok olmasına denktir. Çin, hiyerarşisi oturmuş, oldukça komplike bir devlet yapısına ve geleneğine sahip oldukça köklü bir tarım toplumuydu. Onların karşısında Türkler büyük bir handikap içerisinde kalıyorlardı. Mesele Çin'i fethettikleri zaman Türklerin kendi kültürel kodlarından uzakta kalmasıydı. Çünkü Türklerin kültürü Bozkır'dan geliyordu. Şarkıları, efsaneleri, yaşam biçimleri, avlanma pratikleri ve ekonomik yapısı oraya aitti. Çin'de Çinlilerin kuralları geçerli olurdu. Çünkü buranın iklimi ve koşulları size bunu mecbur kılacaktı. Onların kıyafetlerini giyecek, onlar gibi tarla sürecek, onlar gibi çalışacak ve nihayetinde onlar gibi düşünmeye başlayacaktınız. Bu şartlar içerisinde askeri elit olmanın ve toplumdan ayrı olarak yaşamaya çalışmanın bir anlamı olmayacaktır. Çünkü elitler her ne kadar toplumun genelinden farklı bir yapıya sahip olsalar da toplumdan bağımsız bir şekilde kendilerini konumlandıramazlar. Çünkü toplumun desteğini kaybetmek demek meşrutiyeti kaybetmek demektir. Bu yüzden elitler halkı şekillendirdiği gibi halk da elitleri şekillendirir. Buna tarihten verilebilecek en güzel örneklerden bir tanesi Roma'nın Hristiyanlaşmasıdır. Roma'da Hristiyanlık yoksul ve köle dini olarak geçerdi. Elitlerin İsa'ya veya Hristiyanlığa ihtiyacı yoktu ki Hristiyanlık köle karşıtı olan bir dindi ve Roma'nın ekonomisi köleler üzerinden işliyordu. Bu yüzden halk Hristiyanlığı yavaş yavaş benimserken elitler kendi pagan tanrılarıyla gayet mutlulardı ve Hristiyanlığın baş gösterdiği her yerde onları ezmeye kararlıydılar. Ancak Hristiyanlık Roma tabanının büyük çoğunluğa yayıldığı zaman elitler hızla meşruiyetlerini kaybetmeye başladılar. Hristiyanlara karşı gösterdikleri sert tepkiler artık toplumca büyük isyanlarla karşılık görüyorlardı. Köleliğin üzerine şekillenmiş olan Roma İmparatorluğu hızla ayak takımının dini tarafından ele geçirilip dönüştürülüyordu. Nihayet elitler zorla da olsa Hristiyanlığa geçtiler. Çünkü kendilerini başka türlü meşru yapamayacaklardı. Zaten Hristiyanlığa geçmeyen elitler de yok olup gittiler. Ancak değişim burada bitmemişti. Hristiyanlar pagan kültürüne ait tapınakları, rahipleri ve filozofları da elimine ettiler. Roma'daki çok tanrılı olan kültür yapısı asimile edilerek tek tanrılı Hristiyan Roma'ya dönüştü. Bu yüzden Mete'nin kararı doğru bir karardı. Çünkü zaten Liu Peng'in piyade ordusu yavaş yavaş kendilerine yaklaşıyordu. Onlarla mücadele etmek demek kazanılan zaferi çöpe atmak demekti. Zaten imparator Mete'nin her sözüne tabi olmuştu ve Mete ölene kadar da bu sözlerinden caymayacaklardı. Mete eğer Çin tahtına oturmak istemiş olsaydı belki bunu başarabilirdi. Ama bunun için kendi halkını ve kendi kültürünü yok etmesi gerekirdi. O kendi kültürünü yaşatmayı tercih etti. Kültürler bir toplumun hazinesidir ve ona sahip olmayan toplumlar manevi olarak fakirlerdir. Bu fakirlik maalesef ki başkalarından ithal edilerek alınarak giderilebilecek bir şey değildir. Kültür hazinemizi ancak ona sahip çıkarak ve onun için bir şeyler üretmeye devam ederek koruyabilir ve daha da çoğaltabiliriz. Bu yüzden kültürümüzü bütün yönleriyle bilmeli ve onun özünü koruyarak modernize etmeye devam etmeliyiz. Günümüz dünyasında kültürel etkileşim ve kültürel alışveriş oldukça hızlı gerçekleşmektedir. Eğer ki biz kendi kültürümüz için üretmekten vazgeçip sadece dışarıdan almaya başlarsak nihayetinde içi boş bir isimden başka bir şey kalmaz. Çağın gerektirdiği şartlara adapte olabilmek için dışarıdan alınacakları kendi özümüzle birleştirerek yansıtmalıyız. Kendi özünü unutan toplumların Nihai kaderi her daim aynı olmuştur. Bu yüzden aynı kaderi paylaşmamak için kendi kültürümüzü özümsememiz gerekir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve sizin de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi öğrenmeyi çok isterim. Aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.